Evet, herkese selamlar arkadaşlar, ben Delta. Bugün sizinle birlikte CS 1.6'da farklı bir şey deneyeceğiz. FPS Max 144 yaparsak ne olur? Benim monitörüm 144 Hz ama ben normal 100 FPS oynuyorum biliyorsunuz. Bir deneyeceğiz bakalım. FPS'im şu an 144'te zaten sol üstte görüyorsunuz. Nasıl bir şeyler ortaya çıkacak? Mermilerimiz nasıl gidecek? Bir deneyelim, görelim. Daha önce ben denemiştim zaten de bir de siz görün istiyorum. Genelde şöyle oluyor. Tek tek olan mermiler, hani tek tek attıklarım gidebiliyor. Dağınık da olsa gidebiliyor ama taradığım zaman mermilerin iğrenç gittiğini görmüştüm zaten. O yüzden bizim adam mıydı o geçen? Ne diyordum ben? Taradığım zaman mermilerin dağınık gittiğini zaten görmüştüm ama tek tek atınca böyle biraz daha iyi olur gibi oluyor. O yüzden sizinle birlikte deniyoruz şimdi. Öncelikle şunu da söylemem gerekiyor ki 144 FPS'te pik atmanız daha da kolaylaşıyor. O adam kör abi, ölümüne kör yani. Öldü zaten. Sürede bitti. <laughs> Yok yani yapabileceği hiçbir şey yok. Ne diyordum ben? 144 FPS'te eğer 60, yani 144 Hz dediğim daha doğrusu, karşınızda 60 Hz ile oynayan birisi varsa onu vurmanız aşırı kolay pik attığınız için. Evet, böyle görmüş olduğunuz gibi adam ağzına vuramıyordum. Çünkü mermiler çok dağınık gidiyor. Aşırı dağınık gidiyor taradığım zaman. Tek tek atmam lazım. Bir orta rush denesem ne olur acaba? Sen ne yapıyorsun biraderim ya? Adam şaka gibi eğilerek çıktı ya. İki mermi var. Neyse, öldü zaten. İyi, rest de geldi. Ben T'ye geçebilsem iyi olacaktı aslında da. Neyse. Biliyorsunuz ben CT oynamayı sevmiyorum. Çünkü takım öldüğü zaman hani T istediği yerden giriyor. B'deyseniz A'ya giriyor. A'daysanız B'ye giriyor. Yani ele kazanma şansınız çok düşüyor o yüzden. Bomba mıydı o adam? Bombaymış. Adam sanki merden geçti gibime geldi ama yanlış da duymuş olabilirim.
Mermi bitecek zaman zaten. Evet, güzel. Görmüş olduğunuz gibi kapıdan bakarken ince kestim. Adamı kestim ya az önce orada. İnce bir kesiş yaptım. Çünkü 104 FPS'e güvendim ben. 144 Hz diyeyim daha doğrusu. Adamı çünkü kesin solda ya da sağda adam var. Adamlar niye böyle dümdüz koşuyor ya? Bir orta rush denemesi yapalım. Makine ateş hangisi oluyor acaba? Tamam, bu oluyormuş. Bir tane adam ortadaydı. Adamlar ne olduğunu anlamadı lan. Ya böyle dediğim gibi 104 FPS'te tek tek attığınız zaman mermiler gerçekten güzel gidiyor. Ama tarama işine girerseniz abi sıkıntı. Mermi değmedi mesela birkaç mermi bana. Hı. Ne oluyor lan, her yerden adam çıkıyor.
<clears throat> Abi 104 FPS işte dediğim gibi pick falan efsane oluyor ama tarama işine gelince cici. Helal olsun be Erdo. Ne güzel kase attım be. Baban da mı kase atıyordu be. Nereye gitsem ki ya? B yok la. Bak izle şimdi olayı. B bomboş la. Şuradan biri illaki rushlayacak. Kaç kişi vurdum ben orada? Bayağı bir kişiye hasar verdim vuramasam da. Biri CT atladı, onu duydum. Şurada bir yerde olması lazım ama. Bombayı başıboş bırakmayalım arkadaşlar. Bence bütün elde. Ne diyorsunuz? Demek ki değilmiş. Kaç? Birine 41, birine 66, birine 49. Onların hepsini öldürseymişim efsane olurmuş ya. Ne yapalım, orta rushlayalım. Let's go to orta rush. O ortadan çıkacak bence. Çıkamaz. B'ye de girmişler. Ben boşuna mı 21 hasar aldım yani şimdi? Buradan şöyle göz gezdirsem mi ya? Selamünaleyküm. Bak mesela <laughs> adam benim çıktığımı anlayamadı bile. 144 Hz fark. Bu arada adam long'da. Sanırsam. Yanlış duymadıysam long'da. Aa, bir kişi daha mı var? O da B tünele gitti büyük ihtimal. Gitmemiş. Neredeydi? Burada mıydı? O adam buradan öldü.
Uzun rushlamak isterdim ama arkamda kimse yok. Karşıda 9-10 kişi var. O yüzden. What is going on man? Tamam da kardeşim B'ye girdiniz zaten. Adam var ya korktu geri kaçtı yemin ediyorum ha. Nereden vurdu bizim adamları? Long'dan vurdu, side'dan vurdu, onu anlayamadım. Side'dan vurmuş. O değil, az önce <laughs> korktum adam çıktı ya. Korktum şöyle oldu cross'ay. Bir orta AP avcılığı yapalım diyecektim. Benim param niye artmıyor? Biz kaç rounddur el alıyoruz? Benim param <laughs> yarım saattir 4200. Nerede büyük ihtimal? Nereye kaçtı onları mecburen? Çünkü site'de bizim adamlar girmek üzere. Site'de adam var. Evet. Yemin ediyorum tek yedi sandım, o yüzden bıraktım, taramadım. Bıçaklamaya gidiyordum ya. Abi 144 Hz'ın bu avantajı var işte. Hani hızlı pik, seri, her şey seri olduğu için bu size birazcık milisaniye veriyor. Oyunu düşünmeniz için. Hani paniğe kapılmıyorsunuz yani. Şimdi adam oradan tarayarak çıkarsa ölürüm. Neyse bombayı kaçırdık en azından. Bizim adam B'ye giriyor ya. Ortadan. Selamünaleyküm. Bak fark ediyorsanız adam <laughs> sıkamıyor yani. Sıkmıyor bile. Hani bir mermi falan sıkıp savaşmıyoruz adamla. B'ye dalacaktım da bomba bende ya. Kuruyorum direkt. CT atlamasaydım Mer gelecek. Ya Mer ya Long birinden gelecekler yani, hissediyorum onu.
<laughs> Çok güzel ölmedim ya. Biraz da bir markeloff olarak AWP oynayalım. Çık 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 çık. Çıktı çıktı. Biliyordum çıkacağını. Bir kişi daha var orada da çıkmaz büyük ihtimal. Bombayı çok güzel bir yere düşürdü herif ya. Ben bombayı alıp kaçar aga. <laughs> O B hiç güvenli durmuyor çünkü. A boş mu? Bizimkiler sanki A'dan geliyorlar gibi radarda. Gerçi bizim adam B'ye girdi. Çık oradan. Çık deliğinden. Bak hareket ettim ya, çıkacak şimdi, izle. Vuramıyordum az daha. O 25 round olmuş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videonun sonuna geldik. 144 FPS'te oynarsanız ne olur? Böyle görmüş olduğunuz gibi adamlardan daha avantajlı olursunuz. Ama tabii ki de ekstradan bir adet de 144 Hz monitörünüzün olması lazımdır.